Doçent Doktor Hakan Güneş bizimle birlikte. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, selamlar herkese.
Şimdi hocam dedik ki yani yıllardır Erdoğan'ın darbeci diye nitelediği bir isim Sisi. Bugün kardeşim dedi. Darbeciden kardeşime gelen süreci bize biraz özetler misiniz?
Vallahi hepimizin gözü önünde <clears throat> gerçekleşen bir süreç oldu. Çok detay benim aktarmama gerek yok. Çünkü Erdoğan bu konuyu Türkiye'nin en önemli sembol konularından bir tanesi yapmıştı. Yani onun hem iç politikada hem dış siyasette en öne çıkardığı temalardan bir tanesi zulme karşı işte Rabia işaretiyle efendime söyleyeyim ümmetin, Müslümanların, mazlumların hakkını savunan bir lider olarak kendini lanse ediyordu. Onun gittiği efendim bulunduğu herhangi bir yerde bulunmuyordu ve bunu da bu kadar düşmedim, bu kadar kötü bir lider olamam ben diye açıklıyordu. Şimdi nereden nereye geldik? Kamuoyu bunu çok haklı olarak bu zikzağı da, sayısız zikzaktan bir tanesi de bu, tartışıyor ve buradaki tutarsızlığı efendim ortaya koymaya, göstermeye çalışıyor. Şimdi bunun arkasında tabii iki tane neden var. Sadece Mısır politikasında değil, genel olarak 2011-12'den 12 başından itibaren diyelim kabaca 17'ye 18'e kadar süren daha ihvancı, daha maceracı, daha yeni Osmanlıcı diyebileceğimiz bir çerçeve bir duvara çarptı. Dolayısıyla çok sayıda bu süreç içinde de çok sayıda düşman edindi ve bunun doğal sınırlarına geldiği için bütün bunlardan geri adım atmaya dönük bir süreç başladı. Şimdi bunun birinci yanı bu. Yani sadece Mısır'la değil pek çok ülkeyle hatırlayalım. Yunanistan'la da neredeyse deniz harbine gidiyorduk. Mavi Vatan falan. Şimdi konuyu gündem eden hükümet yetkilisi kalmadı. Aynı şey dolayısıyla Mısır açısından da geçerli. Bütün bunlarda gerekçesini de açıklamadan hükümet kamuoyuna, siyasi partilere, meclise bilgi vermeden yeni bir zikzak yaptı. Uzun da bir zaman aslında. Nereden baksanız 2019'dan bu yana düzeltmeye çalışıyor ilişkileri. Mısır'ın çok temel bir tane şartı vardı. Aslında 9 maddeyle ifade etmişlerdi ama bir tanesi çok temel bir başlıktı. O da Müslüman kardeşlere, İhvan'a verilen desteğin kesilmesi. Türkiye'de çok sayıda İhvan mensubu vardı, bir takım yayın merkezleri vardı, çalışmaları vardı vesaire. Bunların kaldırılmasını istiyordu. Hatta Mısır'da 29-30 kadar insan Türkiye'ye istihbarat taşıdığı gerekçesiyle tutuklandı vesaire. Çok gergin dönemlerden geçildi. Şimdi geldiğimiz noktada dolayısıyla bu şartları en azından kısmen yerine getirmiş olduğunu anlıyoruz. Zaten basına da yansımıştı çeşitli ihvan ne diyelim görünmez hale gelmesi, bir takım yayınların kalkması ve bir takım kişilerin de başka ülkelere doğru seyahat etmesi ama bütünle bitmiş de değil, onu da söyleyelim. Bu yaklaşım netice aldı ve Erdoğan'ın Şubat ziyaretine işte biraz da gecikmeli, o da ağırdan alındı. Şimdi basında daha çok 20 anlaşmayla, yani büyük bir geri dönüş gibi aktarılıyor. Tam öyle değil ama önemli tabii, bunun adını normalleşme koymak doğru. 17 başlıkta anlaşma yapıldı. Aslında bu kavram da belki düzeltelim, anlaşma değil. 17 belgeye imza atıldı. Bunlardan bir tanesi sözleşme, 16 tanesi mutabakat zaptı. Ve daha önce tahmin de ettiğimiz gibi daha çok Türkiye'nin Mısır'ın mega yatırımları var ve bu mega yatırımlar sahalarına girmesi, işte çok bildiğimiz bir takım ürünlerini satması anlamında bir takım anlaşma ne derler, memorandumları var. Bir takım bölgelerde Türkiye bir arazi tahsis edilecek ama 16 mutabakat zaptı da muhtemelen inerler. Şimdi bu neyi gösteriyor? Şunu gösteriyor. Birinci başlığın yanında Türkiye burjuvazisinin, Türkiye sermayesinin de bu konuda bir basınç uyguladığını anlıyoruz. Yani Erdoğan için ihvancı ağı desteklemekten vazgeçmek öyle kolay bir şey değil. Nitekim az önce de ifade ettiniz, yani işte uğurlarken Rabia yaptım yapmadım çok büyük bir basınç altında. Görüşmeyi izleyenler fark etmişlerdir. Onun yani renk vermemeye çalışan, hiçbir duygu olumlu olumsuz vermemeye çalışan bir böyle bir poker suratla adeta durmaya çalıştı Sisi ile yan yanayken ama Sisi de çok böyle gülümseyen bir halde çok rahat tavırlarla yani o büyük lokmaları yuttun değil mi Erdoğan diye kameraların karşısına geçmiş oldu. Tablo bu. Şimdi bu <clears throat> konuda aslında söylenecek çok şey var ama şunu söylemekte yarar var. BRICS konusuna da kısaca değinmiş olayım. Yani hiç detayına girmeyeceğim elbette, bugünün zamanı yetmez. Ama dış politika konuları da siyasi alandan, toplumdan, meclisten kaçırılıyor. Yani bir kararı niye aldınız? Ne çerçevede aldınız? Hedeflerimiz ne? Neyi doğru yapıyorsunuz, sizi destekleyeceğiz. Neyi yanlış yapıyorsunuz, eleştireceğiz konusunda bilgi dahi sunmuyorlar. Hikmetinden sual olunmayan bir şahsın aldığı kararları biz de izliyoruz. Bugün o tarafa, bugün işte darbeci diyor, ertesi gün dostum diyor, kardeşim dediğini katil diyor. Yani bu tutarsızlık aynı zamanda son derece antidemokratik bir yapıya işaret ediyor. Yani biz saray rejimi, otoriterleşme derken bunları kastediyoruz. Hiçbir konuda ya bu ülkenin akademisyenleri, gazetecileri, büyük toplum, siyasi partiler, parlamento içindekiler, dışındakiler, yani bunları konuşmayacak mıyız? Bu kararlar Yani siyasi kararları kim alacak? Hikmetinden sual olmayan işte bir tek adam alıyor. Burada büyük bir sorun var. Dolayısıyla bunun da ne kadar gideceği, yarın yine bir zikzak yapıp yapmayacağını elbette kestiremiyoruz ama iki şeyin altını çizerek tamamlayayım sözlerimi bu bahiste. Bu bir mecburiyet dönüşüydü. Bu bir U dönüşüydü. Mecburiyetli çünkü önceki açılım, maceracılık bir yerde tıkandı, duvara tosladı ve durdu. Bir bu mecburiyet. İkincisi de içerideki sermaye iç pazarın daralmasıyla birlikte yeni alanlara ihtiyacı var. Bu çok temel bir kuraldır. İşte Brezilya'sından Güney Afrika'sına hepsinin yaşadığı türden. Dolayısıyla yeni saha açılımları için de pazar genişletmeleri için bütün alanlara bakıyorlar. Mısır'da bunlardan bir tanesi. Evet, böyle bir özet bilmiyorum yeterli olur mu? Hani başka sorular varsa elbette geliriz ama.
Evet hocam. Hocam dediniz ki bunun temel nedeni ekonomi olan bir mecburi dönüş olarak nitelendirdiniz, yorumladınız. Temel sebep ekonomi, bir mecburi dönüş ama şunu sormak istiyorum. Şimdi Türkiye'nin çok uzun yıllardır Orta Doğu politikası işte İhvan denilen işte Müslüman kardeşleri desteklediğini biliyoruz. Ankara'nın diyelim daha doğru ifade etmek gerekirse buydu. Şimdi bu politikadan tamamen vazgeçildiği anlamına gelir mi bu gelişme?
Şimdi az önce aslında sözlerimi o nedenle...
Çok büyük iddialı laflar mı olur demek?
Evet, olabilir. O nedenle az önce hikmetinden sual olunmayan bir tek adamın kararları cümlesini birkaç kez kullandım. Şimdi tam olarak yani ne diyelim, sistematik olarak Mısır'ın talepleri önemli ölçüde yerine gelmiş görünüyor. Bunu geçtiğimiz 3-4 yıl boyunca izledik. Yani düzenli olarak YouTube'da yayın yapan...
Bu arada şunu belirtmekte yarar var hocam, çok özür diliyorum. Yani bir taraftan yani Esad'la görüşme dahi gündemde. Yani bunun yanında hani bu da bir gündemde.
Tabii. Tabii. Sadece Mısır'la değil.
Perde arkası bir şey yürütülüyor vesaire gibi yorumlar var.
Yani, evet, bir tür hasar raporu çıkarıldı 2018-19 bandında. Dolayısıyla bir takım düzenlemeler yapılmaya çalışılıyor Ankara'da. Fakat bunların da yani bir önceki kararı alma gerekçesi ve yolu neydiyse bunu da alma <laughs> gerekçesi ve kararı kamuoyuyla paylaşılan ve değerlendirilebilecek durumda olan konular değil. Şimdi yeniden belirli olanaklar yakaladığında yine ihvancı network'ü hızlandıracak, onun üzerine oynayacak ya da onunla dış politika yapmaya çalışacak eğilimler geliştirir Erdoğan hükümeti. Bu uzun zamandır bildiğimiz bir özelliği. Bundan tamamen vazgeçtiğini ben doğrusu düşünmüyorum ama bunu şu an için rafa kaldırmış görünüyor.
Evet, peki hocam aslında siz çok zaman yetmez dediniz ama vaktimiz var, yine de girmek istiyoruz o konuya da. BRICS üyelik başvurusu meselesi sizce, yani Türkiye'nin hani hep bu S-400'lerden bugüne işte eksen kayması adına bir sürü şey söylendi. Bugün nereye koymalı bu gelişmeyi?
Yine aynı şey. Yani düşünebiliyor musunuz? Çok önemli bir uluslararası iktisadi örgütlenmeye, platforma, milletler arası bir platforma katılma, katılmama konusu başvuru yapıldı mı yapılmadı mı belli değil. Dışişleri efendim basına sızan haberi efendim yalanlamadı. Sonra Rusya bir açıklama yaptı. Ardından efendim hükümet sözcüsü dolaylı bir kabul etti falan.
Ömer.
Yani bunlar çok tuhaf konular. <clears throat> Akıl sır erdirilecek işler değil. Tabii ki bazı yorumlarda bulunuyoruz. Henüz bir pazarlık, yani bir başvuru yaptıklarını anlıyoruz. Ondan sonra ya da bir ön başvuru yaptıklarını anlıyoruz. Fakat bunun BRICS içerisinde çeşitli çevreler, başta bir Rusya, Çin olmak üzere tartışmaya konu olduğunu anlıyoruz. Henüz tam bir yeşil ışık yakılmadığını, bir tür sarı ışık yakılmışken dosya verildiğini anlıyoruz. Bunları ben böyle yorumluyorum. Öyle olduğu için de hem dosya veriliyor, başvuru yapılıyor, hem bu açıklanmıyor. Yani bu zaten normalde saklayabileceğiniz bir şey değil. Yani böyle bir şey yaptıysanız, bu kararı aldıysanız bunun sonuçlarına da hazırsınızdır, olumlu olumsuz, ama belli ki daha gidiş sürecinde tam bir hazırlık tamamlanmadan aceleye gelmiş bir iş var. İşin biraz teknik boyutu bu. Diğer boyutu ise şöyle olabilir. Bunun çok kesin bir biçimde, yine spekülasyon yapacağım bir parça, çok kesin bir biçimde ifade edilmemiş olması, bu başvurunun işte ülkede gündem yapılmamış olması vesaire, Amerikan seçimleri öncesinde Batı ile yine pazarlık düzeyini arttıran ya da arttırma hedefiyle ortaya konmuş bir geri dönme olanağı da barındıran bir manevra da olabilir. Ama bakın buralarda hep spekülasyon yapıyoruz. Bunlar normal konular değil. Yani Almanya, Fransa, İtalya ya da herhangi bir başka ülke düşünebiliyor musunuz? Yani mesela NATO'ya girmek, çıkmak, BRICS'e girmek, çıkmak, Avrupa Birliği'ne aday olmak, olmamak. Yani bunlar büyük konular. Şeye girmiyorsunuz ki yani ne bileyim işte pul toplayıcıları <laughs> derneğine falan katılmıyorsunuz. Bu bir şey.
Ama hocam böyle yani dünyanın son 10 yılına da baktığımızda öyle büyük konular dediğimiz şeylerin aslında çok esnek olduğu, yani mesela değil mi, bu S-400'lerin alım sürecinde Türkiye'nin S-400 alması gündeme geldiği anda imkansız diye konuşulan şey gerçek oldu. Tamam, evet, işte kullanılmadı da, rafa kalktı da, depoda duruyor da.
Doğru.
Yani kurumların da aslında çok tartışıldığı bir çağdan geçiyoruz ya. Bilmiyorum, post-truth çağının da bir parçası olabilir. Yani o işte taraflar, eksenler, de çok kaygan ve değişken değil mi artık yeni dünya düzeninde?
Çok, çok, çok haklısınız. Yani Soğuk Savaş döneminin ne sert evresinde ne detant evresinde bu kadar geçişkenlikler söz konusu değildi. Bu durum hatta yani Türkiye'nin yaşadığı bu durumun biraz böyle tipik olduğunu da söyleyebiliriz. Benzer sorunları örneğin Mısır'da yaşıyor. Yani Mısır'da Rusya'dan aldığı bazı silah sistemleri, uçaklar vesaire konusunda Batı'yla o zaman benden şunu alamazsın diyor. Efendim Filipinler yaşıyor, Endonezya yaşıyor. Yani ABD'nin çok yakın olduğu müttefikleri efendim, hepsi tabii NATO üyesi olması gerekmiyor. Türkiye daha da özel bir yerde. Bunlarla bu yeni dönemin bir özelliği. Yani orta ölçekli aktörler büyük stratejik müttefikleriyle olan ilişkilerinde pazarlık payını arttıracak yeni bir dönemin içindeler ve dolayısıyla da bu noktada çeşitlenmelere gidiyorlar, farklılıklara gidiyorlar. Ama her işin bir ölçüsü vardır. Yani burada da ölçüyü kaçırdığınız zaman tamamen güvenilmez bir aktöre dönüşürsünüz. O zaman niye benimle efendim bu askeri ittifakın içindesin diye sorgulanmaya başlanırsınız. Bu da güvenilirliğinizi ve etkili bir dış politika oluşturmanızı engeller. Türkiye'nin yaşadığı da büyük ölçüde böyle bir durum. Ama yani çok sayıda ülke benzer bir konumda bulunuyor. Onu söyleyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam. Doçent Doktor Hakan Güneş, Sisi'nin Türkiye ziyaretini, Erdoğan'la görüşmesini değerlendirdiniz. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Veda edelim size.